Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bir videomuzda da sizlerle birlikteyiz. Kişisel yaşamı konu alan metinler arkadaşlar edebiyatta nesir türlerinin son başlıklarındandı. Bunların içerisinde alt başlık olarak önceki dersimizde anıdan bahsettik ve öncekinde biyografi, otobiyografiden bahsettik. Şu anda günlükten bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, hızlı bir maratondan geçiyorsunuz biliyorum. Biz de elimizden geldiği kadar Ordu ÖDM ve İl Milli Eğitim YouTube kanalı olarak sizlere destek vermeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz ve bir beğeniyi bize çok görmeyeceğinizi umuyoruz. Sınıfımız hazır, öğrencilerimiz hazır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar günlük bizim edebiyatımızda yine eski tür olarak kullanılan türlerimizden biridir. Vardır yani edebiyatımızda. Batı edebiyatından veya Nurullah Ataç günce demiştir bu türe. Bakın burada da var zaten görüyorsunuz. Günce demiştir. Yeni Türkçe kavram olarak eklemiştir onu dilimize. Ama önceki dönemlerde de bizde günlük vardı arkadaşlar. Şimdi günlükle ilgili neler söyleyeceğiz? İlk olarak şundan bahsedelim. Kişilerin yaşadıkları olayları, bakın, olaylarla ilgili duygu ve düşüncelerini, izlenimlerini, hayallerini günü gününe, bakın dikkat edin en önemli ifade bu, günü gününe tarih belirterek. O zaman biz burada şuna dikkat ediyoruz. Demek ki bir tarih varsa, günü gününe bir yazılmışlık söz konuysa, o zaman bu bizim için nedir? Bir günlüktür arkadaşlar ya da diğer adıyla güncedir. Ve aslında yazarların, şairlerin, edebiyatçıların işte veyahut da sanatçıların, siyasetçilerin, bilim adamlarının arkadaşlar önemli insanların yazdıkları eserler, günlük tarzında yazdıkları eserler yine kıymetlidir biliyorsunuz. Tabi bunlarda çok gizli bilgiler, mahrem bilgiler varsa bunları günlüklerin içerisine koymazlar yani. Bunu da belirtelim. Günlükler yazarının ağzından anlatıldığı için birinci tekil kişi ağzından anlatılır, yani ben. Yaşananlar genellikle kronolojik sırayla verilir. Evet. Günlükler birer iç konuşma olduğundan bir anlamda yazarın kendisiyle hesaplaşmasıdır. Burada şunu söyleyebiliriz. Bazen günlükle konuşur gibi yazıyor yazarlarımız. Sevgili günlük diye başlar mesela. Yani ona hitap eder. Veyahut da ne yapar? Onunla dertleşir, ona derdini anlatır, ona sıkıntılarını döker, içini döker. Veyahut da işte hayatında aksayan yönleri belirtir arkadaşlar. Mutlu olduğu anları paylaşır onunla. Yani bir nevi aslında o onun sırdaşıdır. Yani dert arkadaşıdır bir nevi. Böyle de diyebiliriz arkadaşlar. Günlükler. O yüzden günlükler zaten biraz daha arkadaşlar kişinin kendi kişisel ürünüdür aslında. Başkalarına karşı arkadaşlar gizlediği veya gizleme gereği duyduğu eserlerdir. Ama birçoğu da günlüğünü daha sonra ne yapar? Topluma mal eder, yayınlar. Arkadaşlar insanlar da onları okumaktan keyif alır.
Günlükler yazarın kişiliğini yansıtabilir. Düşüncesini, ruhsal durumunu ve içtenliğini yansıtır arkadaşlar. Biraz önce bahsettim ya, devlet adamları, sanatçılar, bilim adamları, ünlü kişiler, yani günlükleri en çok okunan kişiler bunlardır tabii ki. Bunlar belge ve kaynak özelliği taşır. Bakın çok önemli. Neden çok önemli? Bunlar anıdan daha önemli. Neden? Tarih atıldığı için. Anıda tarih atılmayabilir. Sonradan hatırlanarak yazılıyor anılar. Anılar sonradan hatırlanarak yazıldığı için tarihi manada yani %100 geçerli belgeler olmayabilir. Ama günlük %100 geçerli belgedir. Çünkü tarih var. Peki, yazarın kendini anlatması yönüyle günlükler anılara benzer dedik biraz önce. Tarihte ilk defa Romalılar günlük tutmuş. Bakın çok eski bir tür. Gördünüz mü? Romalılar. Bu günlükler daha çok savaş ve devlet meseleleri. Evet, savaş ve devlet meseleleri anlatılıyor daha çok arkadaşlar. 20. yüzyılda batıda yaygınlaşan günlük türünün önemli temsilcileri kimdir? André Gide, bakın en önemli günlük yazarlarından biri. Virginia Woolf görüyorsunuz ve Stefan Zweig. Bunlar anı türünde çok güzel eserler vermiştir dünya edebiyatı. Bizde de, pardon düzeltiyorum, günlük türünde. Bizde de günlük çok eski var. Yani edebiyatımızda hatta ruzname diye geçiyor. Sevgili gençler, ruzname, unutmayın kavramı. Bakın çiziyorum, ruzname. Yani divan edebiyatında günlük nedir? Eşleştirme çıkabilir, şu olabilir, bu olabilir, boşluk olabilir. Arkadaşlar bunlara hemen orada divan edebiyatında dendiği anda ruznameye oraya ne yapacaksınız arkadaşlar? Yazacaksınız. Günlükler Tanzimat döneminde jurnal diye adlandırılıyor. Aslında jurnal ispiyonlama anlamına da geliyor. Ama Tanzimat döneminde böyle bir adla çıkarılmış. Yani günlükler jurnal diye çıkarılmış. Tanzimat'tan sonra edebi bir tür olarak görülmüş ancak çok gelişmemiş. Direktör Ali Bey'in arkadaşlar seyahatlerinde tuttuğu notları vardır. Bu notları seyahat jurnali, aslında seyahat günlüğü gibi düşünün bunu, ismiyle yayınlanmış, bizim batılı anlamda yayınlanan ilk günlüğümüzdür. Bakın bu çok önemli. Batılı anlamda yayınlanan ilk örnek hangisimiz? Seyahat jurnali. Belirginleştirdim. Ayrıca bundan sonra şair Nigar Hanım'ın, bizim kadın şairlerimizden, ilk kadın şairlerimizden biri olan Nigar Hanım var. Hayatımın Hikayesi adlı eser takip ediyor. Günlük terimini ilk kez Falih Rıfkı Atay kullanmıştır. Arkadaşlar Falih Rıfkı Atay ilk defa kullanmıştır. Dikkat edin, o da aklınızda olsun. Çünkü Falih Rıfkı Atay, hani bir bahsettik ya anlatırken onu, Türkçeleştiriyor kavramları. Türkçeleştirdiği için günden günlük yapmış. Çok güzel. Cumhuriyet döneminde yayımlanan ilk günlük Salah Birsel'in Günlük adlı eseridir. Bakın Cumhuriyet dönemindeki ilk günlüğü de söyledik. Salah Birsel'in Günlük adlı eseri. Peki ayrıca Nurullah Ataç <clears throat> kavramı günce adıyla ne yapmış? Günlük kavramını değiştirmiş. Ve bu türde de kendisi bir eser yazmış Günce adında. Oktay Akbal'ın Günlerde, Tomris Uyar'ın Gündökümü, İlhan Berk'in El Yazılarına Vuruyor Güneş, Cemal Süreya'nın Üstü Kalsın adlı eserleri de günlük türünün en önemli eserleridir. Bazı yazarlar günlük türünü bir anlatım tarzı olarak benimsemiş, günlük türünün biçimsel özelliğini kullanarak roman, hikaye ve şiirler yazmışlardır. Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı arkadaşlar günlük türünün biçimsel özelliğiyle yazılmıştır. Yani içerisinde günlüklerden faydalanılmıştır. Dikkat edin hangilere? Mesela Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu'nda Feride'nin günlüğünden yararlanılıyor. Feride bir nevi günlük yazıyor. O günlüklerdeki olaylar anlatılıyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı'nda da işte Mehmet Ali vardır arkadaşlar. Onun günlüğünden alınan bilgiler orada roman şeklinde yazılmış. Peki günlükler içe dönük ve dışa dönük olarak iki bölüme ayrılır. İçe dönük günlüklerde arkadaşlar daha çok ruhsal yönler ele alınır. Ve içe dönük günlüklerde arkadaşlar yazarın yaşadığı duygusal coşkunluklar dile getirilir. Pushkin'in Gizli Günce adlı eseri, André Gide'in arkadaşlar günlükleri de içe dönük günlüklere örnek olarak verilebilir. Dışa dönük günlüklerde ise yayımlanmak için tutulur bunlar arkadaşlar. Yani işte bunlar ne yapılır? Baskı için hazırlanır. Bu yönden de günlük yazarı gözlerini kendi içine değil dışa çevirir daha çok. Dışa dönük günlüklerde hemen hemen her olay, her olgu insanlık durumundan söz edilir. Yani halkın durumu, insanlığın ne halde olduğu, bunlarla ilgili bilgiler veyahut da işte milletin, o andaki devletin durumundan da bahsedilebilir. Kendi zaman dilimi içindeki arkadaşlar düşünsel akımlardan, sosyal olaylardan bunlara ne yapar? Kendisi bir nevi aslında kaynaklık eder günlüklerde. Belge özelliği o yüzden taşırlar. André Gide'in Kalpazanlar adlı eseri, Thomas Mann'ın Doktor Faustus, Tomris Uyar'ın Gündökümü adlı eserleri de dışa dönük günlük tarzındaki eserler olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir bölüm.
Günlükle anının farkları nelerdir? Zaman zaman söyledik ama şimdi karşılaştırıyoruz. Evet, bakalım. Günlük yaşanmakta olanı anlatıyor. Çok güzel. Yani günü gününe yazılıyor. Peki anı yaşanmış olanı anlatır. Bakın çok önceden yaşandı. Daha sonra hatırlayarak yazmaya çalışıyor. Peki günlükte kişinin kendine yöneliktir. Ben vardır. Peki anıda kişinin daha çok çevresindeki kişi ve olaylar yer alır. Kendi de vardır ama çevresinde yaşadığı insanlarla birlikte yaşadığı hadiseler ele alınır anılarda. Günü gününe tarih belirtilerek günlüğü yazıyoruz. Anı sonradan hatırlanarak yazılıyor. Günlükte öznellik ağır basar, anılarda nesnellik de vardır. Öznellik de vardır ama nesnellik daha çoktur. Günlükte monolog tekniği ön planda, kendiyle konuşuyor. Monologdan kastı bu. Bakın monolog, tek konuşma. Peki anıda geriye dönüş tekniği ön plandadır. Günlük anlatımda belirli bir plan gözetilmez. Anıda anlatım bir plan dahilinde yapılır. Evet. Tomris Uyar. Zaman zaman söyledik, dedik, anı türünde eserleri vardır dedik ve Tomris Uyar'dan bahsedelim arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin önemli yazarlarından biridir. İstanbul'da doğmuş, İstanbul Üniversitesi'nde gazetecilik yapmış, enstitüyü bitirmiş, modern Türk Edebiyatı'nda adını daha çok hikayeleriyle duyurmuş. Batı Edebiyatı'ndan çeviriler yapıyor, eleştiri, deneme ve günlük türünde eserler kaleme almış. Şehir yaşamı işin içindeki insanın arkadaşlar yaşadığı sorunları ve bunları toplumsal temele dayandırarak eleştirel bir üslupla arkadaşlar ne yapmış? Eserlerini aktarmıştır. Günlüklerinde de genellikle yaşadığı toplumun yargılarını eleştirel bir bakış açısıyla arkadaşlar ele almış. Öyküleri birçok yabancı dile çevrilmiştir Tomris Uyar'ın. Çevirileri ve yapıtlarıyla da çeşitli ödüller kazanan bir sanatçımızdır. Öykü türünde yazdığı Yürekte Bukağı, Yaza Yolculuk, günlük türünde ise gün dökümünü yazmıştır diyoruz arkadaşlar Tomris Uyar'la ilgili. Evet, özellikle günlük dendiğinde günce şeklinde adını değiştiren Nurullah Ataç'a geldik. Biz Nurullah Ataç'tan denemede de biraz bahsetmiştik ama yine bir değinelim çünkü gerçekten önemli bir yazarımız. Türk Edebiyatı'nda modern anlamda deneme türünün en önemli ismi. Çok önemli. Yahya Kemal Beyatlı ile yönettiği Dergah dergisinde yayımlanan şiir ve yazılarıyla başlamış. Daha sonra yalnızca deneme, eleştiri türünde ürünler veriyor ve çeviriler yapıyor. Eski Türk Edebiyatı ile çağdaş Batı Edebiyatı'nı incelemiştir arkadaşlar. Yeni bir kültür ve yeni bir edebiyat ve dil arayışı içerisinde olmuştur.
Özellikle Türkçenin gelişimiyle ilgili birçok çalışması olmuştur arkadaşlar. Türkiye'de ulusal benliği koruyan bir batılılaşma modeli uygulanmasını önerdi. Bak dikkat et. Ulusal benliği koruyan, milli benliğimizi koruyacağız yani. Kendi türettiği kelimeleri, devrik cümle anlayışı, bu çok önemli. Önceden de söyledim sevgili arkadaşlarım, hatırlayın. Devrik cümle anlayışını edebiyata sokan adamdır. Kim? Nurullah Ataç. Kendine özgü biçimleriyle dili bir uygarlık sorunu olarak ele almıştır. Günlerin getirdiği sözden söze, karalama defteri, karalama, okuruma mektuplar ve günce arkadaşlar en önemli eserleridir diyoruz. Ve böylelikle de arkadaşlar günlük başlığımızı da burada tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlarım. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.